Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Cihan Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle beyaz bir iple e, çorap başlayacağım arkadaşlar. Şu, ipim patik ipi. E, ona göre ayarlarsınız. İnşallah beğenirsiniz. Ben de ilk defa bu patik ipiyle çorap öreceğim. Umarım güzel olur. Beğenirseniz siz de yaparsınız. Şöyle üç numaralı şişlerim var. Tek seferde e, patiğimizi başlayacağız arkadaşlar. İnşallah bunun için bana dua edersiniz. Hiç e, patik başlamayı bilmeyenler için, çorap başlamayı bilmeyenler için de kolay bir başlangıç olur. Şöyle ipimi alıyorum. İki şişimin arasına aldım ipimi. Ucu aşağı tarafta olacak arkadaşlar. Şu şekilde ilk şişimi doluyorum. İkinci şişimi doluyorum. Tekrar benden taraf olan şişime doladım. İkinci şişime doladım. Aynı şekilde bu sefer şöyle alttan yukarıya doğru ortasından çıkarttım. Bu sefer yukarıdan aşağı doğru ikinci şişimi ortadan çıkartıyorum. Tekrar şöyle alttan e, aşağı doğru ortasından çıkarıyorum ilmeğimi. Tekrar şu şekilde ilmeğimi doladım. Bu şekilde bu da ilmek olacak arkadaşlar. İpimin ucunu alıyorum. Başlayacağım. İlmeğe şöyle bir bağ atıyorum. dört ilmekle şöyle başlıyorum arkadaşlar. İlk ilmeğimi alıyorum. Her zaman ilk sıra biraz zor oluyor. Bütün başlangıçlarda öyle. İkinci ilmeğime geliyorum. Tekrar ilmeğimi ördüm. İlmeğimi serbest bıraktım. Üçüncü ilmeğime geliyorum. Örüyorum. Üçüncü ilmeğimi de serbest bıraktım. Dördüncü ilmeğime geliyorum. Dördüncü ilmeğimi de serbest bıraktım.
Şöyle tekrar arkadaki ilmeklerimi de aynı şekilde örüyorum. İlk ilmeğimi ördüm, serbest bıraktım. İkinci ilmeğime geldim. Tekrar serbest bırakıyorum ikinci ilmeğimi. Üçüncü ilmeğime geliyorum. Ördüm, serbest bıraktım. Şöyle dördüncü ilmeğimi de ördüm ve serbest bıraktım. İlk sıramızı ördük. İkinci sıramda şöyle baştaki ilmeğimi örüyorum. Bir artırmamı atıyorum. İki ilmek, iki ilmek örüyorum. Tekrar bir artırma atıyorum. İlmeğimi ördüm. İlmeklerim altı oldu. Tekrar aynı şekilde baştaki ilmeğimi örüyorum. Bir artırma, iki, iki ilmeğimi örüyorum. Tekrar bir artırma. Tekrar atalım. Ve en son ilmeğimi örüyorum. Aynı şekilde baştaki ilmeğimi ördüm. Tekrar bir artırma. Artırma ilmeğimi de örüyorum. Artırma ilmeğimi de ördüm. Tekrar bir artırma. En son ilmeğimi de ördüm. Şu şekilde de yapabilirsiniz. İlmeğimizi ördük. Bir artırma. Tekrar aynı şekilde ilmeklerimi örüyorum. Artırma ilmeğimi de öreceğim. Bir artırma. En son ilmeğimi şöyle ördüm. Baştaki ilmeğimi örüyorum. Bir artırma. Tekrar ilmeklerimi örüyorum. Artırma ilmeğimi de ördüm. Bir artırma. En son ilmeğimi örüyorum.
İlmeğimi ördüm. Bir artırma. Tekrar artırma ilmeğimi örüyorum. Artırmayı ördüm. Bir artırma. Tekrar ilmeğimi ördüm. Şöyle ilmeklerimizi örelim. Artırmamı yapıyorum. Artırmamı örüyorum. En son artırmayı tekrar bir artırma. İlmeğimi örüyorum. Bir artırma. Artırma ördüm. Her sırada artırmamı örüyorum ve artırmamı yapıyorum. Tekrar baştaki ilmeğimi örüyorum. Artırmamı attım. Tekrar artırmamı atıyorum.
Artırma ilmeğimi örüyorum. Tekrar bir artırma. En son ilmeğimi ördüm. Şöyle biraz belli oldu arkadaşlar. Ucu küçük, şöyle hafif genişliyor. üç, sekiz. Şişlerimi atıyorum çorabımı. En son ilmeğimi de ördüm. Bir artırma. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmeğimi ördüm. Burada da sekiz ilmeğim, dokuz kaldı sanırım. Bu artırma ilmeğim olduğu için. Şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde yaparsınız ve istediğiniz e, seviyeye gelinceye kadar artırmalarınızı yaparsınız. İnşallah beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarımın da ellerine sağlık. Size tavsiyem arkadaşlar, yaparken biraz elinizi sıkın, gevşek olmaması için. Yoksa bu ipi yapmakta güzel, yani hiçbir sıkıntı olmuyor. Yapacak olan arkadaşlarımın da ellerine sağlık.